Ne yaşadın da geri döndün, manyağın birinin bize sunduğu şartı kabul edip oğluyla evlenmeye karar verdin sen bir anda.
Dün gece yollarımız ayrıldı Halil İbrahim.
Baba, sen gerçekten Zeynep'in Kaan'la evleneceğine inanıyor musun?
İnsanların iradesine gem vuracak değilim. Haddini bilen adamla sorunum olmaz. Ama haddini aşacak olursa ne İskender bırakırım ne de oğlunu.
Elbette. Hudutsuz Sevda dizisinin 36. bölümünde neler olabileceği hakkında tahminler yapabilirim. İşte fragmanda ne İskender bırakırım ne oğlunu sözüne dayanarak birkaç olasılık. 1. İskender ve oğlu üzerine yoğunlaşma. Bu bölümde İskender ve oğlu arasındaki ilişki merkezde olacak. Bu ikili arasında gerilim veya önemli bir bağlanma anı yaşanabilir. 2. Büyük bir tehdit veya tehlike. Fragmandaki sözler, İskender ve oğlunun büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduklarını ima ediyor olabilir. Belki de düşmanlarından biri onları hedef alıyor ve ciddi bir çatışma yaşanacak. 3. Duygusal anlar. Karakterler arasında duygusal anlar ve itiraflar olabilir. Bu bölümde İskender'in oğluna karşı hissettiği koruma içgüdüsü ve sevgisi ön plana çıkabilir. 4. Planların ortaya çıkması. Eğer bu bölümde bir tehdit veya plan varsa İskender bu durumu çözmek için harekete geçebilir. Belki de gizli bir planı ortaya çıkar veya düşmanlarına karşı hamle yapar. 5. Diğer karakterlerle ilişkiler. Ana karakterlerin yanı sıra diğer karakterlerin de İskender ve oğluyla olan ilişkileri bu bölümde gelişebilir. Destekçileri veya düşmanları tarafından yapılan hamleler hikayeyi daha da karmaşık hale getirebilir. Bu tahminler fragmandaki ipuçlarına dayanarak yapılan çıkarımlardır ve kesinlik taşımamaktadır. Ancak dizinin heyecan verici ve sürükleyici bir bölümle devam edeceği kesin gibi görünüyor.